Sınır kapılarında her gün yeni bir olay var.
Nasıl soktun buraya?
Üst kısımda da mı var?
Niye alıyorsun?
Gizemli yolcular, şüpheli kargolar,
Güzel yöntem bulmuşlar ama elimizden kurtulamadılar.
kaçakçılık, yasaklı madde ticareti ve sınır tanımayan yolcular.
Arabanın tekerleri yok, bir de motoru yok. Hepsi var.
Her operasyon bir mücadele, her vaka bir sır.
Zula görünüyor.
İşbirliği için son şansı.
Gerçek görüntüler, gerçek operasyonlar
Tepki var.
ve sınır kapılarındaki tüm gerçekler bu programda.
Ah, böceklenmiş bunlar ya.
Testimiz metamfetamin sütununda tek çizgi verdi.
Yeni program Gümrük Muhafaza Türkiye 23 Eylül'den itibaren sadece DMAX'te.